Döviz kuru arttıkça çiftçinin masrafı artıyor. Mazot fiyatı artıyor, gübre fiyatı artıyor, suyun, elektriğin fiyatı artıyor. Çiftçinin borcu artıyor. Traktör hacizleri yaygınlaşıyor. Bugün bakıyorsunuz tohumun, fidenin maliyeti en az ikiye katlamış. Gübre şu son aylarda bile yüzde elli, yüzde altmış artmış. Fakat çiftçimizin sattığı ürünün fiyatları artmıyor. Zarar ediyor. Ne kadar çok üretirse o kadar çok zarar ediyor. Ve bugün Erdemli merkezde kaç tane çiftçimizden neyi duyduk biliyor musunuz? Artık ben üretim bıraktım diyor. Geçen yıllardaki üretim seviyesini artık yakalayamıyoruz. Pek çok üründe tablo bu. DEVA ekonomisi tarladan sofraya dek çiftçinin yanındadır. Değerli arkadaşlarım, DEVA ekonomisinin tarım politikasında insana, toprağa ve çevreye saygı var. Üretici ve tüketicinin haklarını korumak var. DEVA ekonomisinin tarım politikasında sağlıklı ve sürdürülebilir üretim var. Veriye ve bilime dayalı, yüksek katma değer üreten, rekabetçi, yenilikçi bir tarım sektörü var. Kısacası değerli arkadaşlarım, iktidara yürüyüşümüzde DEVA Partisi'nin damlalarını tüm ülkenin verimli topraklarıyla buluşturacağız.